Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Ay Elif sen mi geldin? Elif şekerim verir misin? Elif kırmızı şekerimi getirir misin? Of ya, şekerimin bir tanesini aldı. Neyse üç tane daha şekerim var. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Elif yine mi sen geldin ya? Elif inanmıyorum. Getir şekerlerimi ya. Of ya, iki tane şekerimi götürdü. İki tane şekerim kaldı. Neyse bunlarla oynayayım ben. Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya Elif yine mi sen geldin? Elif ya bütün şekerlerimi götürüyorsun sen benim ya. Bir tanecik şekerim kaldı ya, inanmıyorum. Neyse bu mor şekerimle oynayayım ben o zaman. Mor şeker, mor şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Mor şekerim. Ya Elif inanmıyorum. Onu da aldın anneciğim. Ya gelir misin buraya? Elif bütün şekerlerimi götürdün, sana inanmıyorum ya. Bak düşürdün, gördün mü işte mavi şekeri. Hadi verir misin anneciğim ya? Aferin sana. Hepsini bana verdi. Elif sen oyun oynamak mı istiyorsun? O zaman ne yapalım biliyor musun? Sen gözlerini kapat. Ben bunların hepsini saklayayım. Sen bul, tamam mı? Tamam, şimdi sen gözlerini o duvara yum, tamam mı? Hadi bakalım, kapat gözlerini, ben bu şekerleri saklayacağım. Kapat gözlerini, tamam mı Elif? Hiç bakmak yok. Ben bu dört tane şekeri saklayacağım şimdi. Sen şöyle kapıya doğru yum anneciğim. Kapıya yum gözlerini. Evet. Hiç bakmıyorsun, tamam mı şimdi? Ben bunları saklayacağım. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Bir tanesini palyaço senin yanına saklayacağım, tamam mı? Sakın Elif'e söyleme burada olduğunu, tamam mı? Elif bakmıyorsun değil mi? Tamam, kapat gözlerini. Hiç bakma. Bir tanesini şuraya saklayalım. Bakma, bakma, bakma. İki tane kaldı. Bunu da birini şuraya saklayalım. Şöyle. Bunu da nereye saklasam, nereye saklasam? Bunu da şuraya saklayalım. Evet Elif, dördünü de sakladım. Hadi bakalım başla. Nerede olabilir acaba bu şekerler? Hadi ara bakalım, ara ara ara. Hadi Elif'ciğim, nereye saklamış olabilirim bir düşün bakalım. Orada mı? Bak ben bilmiyorum nereye sakladığımı. Yastıkların arkasında olabilir mi? Acaba şu yastığın arkasında olabilir mi? Hadi bak bakalım. Bak bak bak, ara ara ara. Onun arkasında mı? Aa, orada da yok Elif. Nerede bu şekerler ya? Palyaçoya bir sor bakayım, belki o biliyordur.
Palyaço.
Elif abla ben görmedim. Sakladı annen ama nereye sakladı bilmiyorum. Daha doğrusu biliyorum ama söyleyemem sana. Senin bulman lazım, tamam mı? Elifciğim hayır, ipucu almak yok, tamam mı? Hadi bakalım ara ama hiç aramıyorsun. Ara birazcık, ara ara ara. Nerede olabilir acaba? Yaklaştığın zaman sıcak soğuk yapalım mı Elif? Sıcak soğuk yapalım mı? Evet, şu an birazcık sıcaksın Elifciğim, tamam mı? Demek ki buralarda bir yerde. Hadi ara bakalım. Ama oraya baktın Elif, orada yok. Başka nerede olabilir? Ama sen hiç bakmıyorsun ki. Birazcık ara bakalım. Ara etrafı, ara ara. Evet, şu an biraz bayağı bir sıcaksın Elif, tamam mı? Demek ki orada bir yerde. Nilo'nun oralarda olabilir mi acaba? Nilo'ya saklamış olabilir mi bir tanesini? Aa, birini buldu. Aferin sana. Kaldı üç tane. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim ara ara ara. Tamam, bırak onu. Nerede olabilir başka? Şöyle etrafına bir bak. Ver onu bana. Onu bana ver. Hadi etrafına bir bak. Kırmızı olanı buldun. Şimdi biraz uzaklaşıyorsun. Bu tarafa doğru yaklaş bence. Evet, ara ara. Ara. Evet Elif, ikinciyi de buldun. Mor olanı da buldun. Ver bakalım onu da. Hadi şimdi sıra üçüncüde. Nerede olabilir? Bir makyaj yapalım mı Elif, makyaj masamıza gidip de?
Evet.
Hadi bakalım gel. Bir makyaj masamızda bir makyaj yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım anneciğim? Burada bir şey görüyor musun? Ne görüyorsun? <laughs> Üçüncüyü de buldun. Aferin sana. Hadi bakalım. Son bir tane kaldı anneciğim. Gel. Nerede olabilir acaba? Gel bakalım.
Evet, mavi kaldı.
Mavi kaldı değil mi? Kırmızı, sarı, mor burada. Şimdi mavi kaldı. Evet, ona da yaklaşıyorsun Elif'ciğim. Hadi palyaçoya tekrar sor bakalım. Belki o saklamıştır Elif.
Palyaço. Mavi şekeri sen mi sakladın?
Evet Elif abla, benim arkamda ama annene söyleme, tamam mı? Hey hey, ne yapıyorsunuz ya? Hayır, ipucu verdi ama Elif. Ya bunu saymıyorum ben ama ipucu verdi sana. Söyledi zaten nerede olduğunu. Evet, oradaydı. <laughs> Palyaço niye söylüyorsun ya? Ver hadi. Tamam, dördüncüyü de buldun. Aferin sana. Dört tane şekeri de buldun. Aferin kızıma. Evet Elif, kocaman devasa bir oyun parkına geldik değil mi? Şimdi bu kocaman oyun parkında Elif'le beraber eğleneceğiz. Hadi bakalım. Hadi başla bakalım. Ama hızlı koşma, ben seni yakalayamıyorum. Ay, neye bineceksin Elif? Uçağa mı bu? Dev uçak kaydırağa binecek Elif. Hadi bakalım. Ben seni kaydırakta bekliyorum Elif. Hadi Elif kaydırağa geç. Devam et. Elif. Oradan mı? Dur ben geliyorum.
Gel bakalım, kay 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 kay. Aferin sana. Zıp zıpa mı bineceksin? Hadi bakalım. Burası kocaman bir oyun parkı. Elif zıplıyor şimdi arkadaşlar. Burası böyle kocaman devasa bir oyun alanı. Şimdi bu hepsinden geçeceğiz bu oyuncakların. Elif zıplasın birazcık. Zıplamayı çok seviyor. Sonra tekrar zıp zıpa geliriz, tamam mı Elif? Hadi bakalım. Şimdi buradan tırman bence Elif. Bak böyle tırman, böyle ilerleyeceğiz, tamam mı? Ben de seninle geliyorum. Hadi bakalım. Renkli basamakları çıkıyor şimdi Elif. Sarı basamak, kırmızı basamak. Evet. İlerle bakalım. Devam et, devam et. Ben bak oradan buraya geleceksin Elif. Gel bakalım. Oraya mı gidiyorsun? Evet, Elif şimdi oraya gidiyor. Elif hayır, oraya değil Elif. Elif. Top havuzundan geçiyoruz. Elif'i bulacağız şimdi. Gel bakalım Elif. Elif buraya gelebilirsin. Elif de kaydıraktan geliyor şimdi. Hadi gel bakalım. Evet gel. Aferin sana. Aferin. Huu, Elif. Eğlenceli miydi? Gel bakalım. Gel. Şu kaydıraklara gidelim mi Elif? Baksana orada kocaman bir kaydırak var. Hadi gel. Oradan mı çıkacaksın? Evet, tekrar oradan çıkabilirsin. Burası daha kısa zaten. Hadi. Hayır Miraycığım, hayır. Elif, kırmızı köpek balığına mı bindin sen? Hadi bakalım. Tutun ama düşersin Elif. Tutun bence. Tutun oralardan. Evet. Aferin. Bak uçağa da binelim mi tekrar? Uçak kaydırağa binelim mi Elif? Hadi çık bakalım. Bekliyorum seni kaydırakta, tamam mı? Hadi aferin sana. Çık. Bak diğer tarafta da kaydırak var Elif. Ona binebilirsin Elif. Elif bak diğer tarafta da var kaydırak. Evet orada bekliyorum. İşte buradayım. Sen uçağa mı bindin Elif şimdi? Şimdi uçacağız mı? Hadi bakalım. Hadi gel. Gel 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 Elif uçak kaydıraktan kayıyor şimdi. Gel bakalım. Kay bakalım. Aferin sana.